Arkadaşlar herkese Prag'tan selamlar. Bugün Prag'daki ikinci günüm. Ee, ilk gün etrafı gezdim biraz. İşte bir rota falan belirledim kendime. Bugün de sizlerle beraber gezmek istiyorum. Ee, gözlerime ne oldu bilmiyorum ama bu sabahtan beri işte sulanıyorlar, kaşınıyorlar falan. O yüzden şu biraz şişmiş gibi. Ee, kendimce şöyle bir rota hazırladım. Başlangıç yeri olarak burayı seçtim. Burası bir nevi e, bu tarihi şehre giriş yeri gibi. Yani buradan sonra gerçi her yerde binalar böyle eski e, mimaride. Ama işte buradan sonra o eski şehir dedikleri yer başlıyor. Şimdi sizinle beraber şehri gezeceğiz. Evet bakın yavaş yavaş kalabalık da başlıyor burada. Daha önce ben Prag'a üç dört kere geldim. Ama hiç e, yılbaşında gelmemiştim. Yılbaşından önce işte Noel'de falan gelmiştim. Ve şehir bayağı dolu. Yani siz de birazdan fark edeceksiniz ne kadar kalabalık olduğunu. Gerçi burası hep kalabalık oluyor ama. Evet arkadaşlar, ilk durağımız Old Town Square. Burası eski bir meydan burada. Ee, Noel pazarının kurulduğu, işte eski belediye binasının olduğu, bir de orada eski bir saat var. Ee, onunla alakalı da bilgi vereceğim. Yani güzel bir başlangıç yeri aslında gezi için Prag'da. Bakın e, Noel pazarı karşımızda. Şarkılar. Maske. Ambiyans bayağı güzel. Biz şu şekilde gideceğiz. Daha önceki videolarda da söyledim. Artık e, Noel pazarlarını falan pek gezdirmiyorum. Çünkü aşağı yukarı aynılar ama şurada bir şey göstermek istiyorum. Bakın et nasıl pişiyor burada. Bu da bir gelenek gibi bir şey herhalde.
Bakın bu meydan hakkında ne yazmış? Eski zamanlarda pazar, pazar olarak kullanılan Eskişehir Meydanı günümüzde Prag şehrinin en merkezi yeri. Yani adeta kalbi. Barlar, kafeler, restoranlar, mağazalar, oteller ne ararsanız var. Bir de üstüne turistik yerlere de çok yakın. Zaten çoğu gezginin de Prag şehrinde ilk durağı Eskişehir Meydanı oluyor. Prag şehrinin sembollerinden biri olan Eskişehir Meydanı'nın canlılığı ve turistlerin ilgisini çekecek birçok güzelliği oldukça etkileyici. Meydanda Prag Astronomik Saati. Bakın o saat burası. En azından burada bildiğim yerleri size göstereyim. Hep kalabalık tabii ki önü. Bakın Prag Astronomik Saati burada. Ee, burası da belediye binası aynı zamanda. Ee, Tin Kilisesi, Aziz Nikolas Kilisesi, eski kent binası, e, eski belediye sarayı, Jan Hus heykeli gibi tarihi açıdan önem taşıyan yer ve anıtlar bulunuyor. Ee, işte saydıklarımdan birçoğu zaten bu çevrede. Bakın şurada e, bir kilise vardı. Ee, say- saydığım kiliselerden biridir muhtemelen bu da. Dediğim gibi öyle tek tek e, incelemeyeceğim artık. Çünkü zaten büyük bir şehir. Ee, biraz daha şehri gezdirmek istiyorum sizlere. Ee, ama burası işte belediye sarayının kulesi ve o astronomik saat. Bakın burada e, kanabis dükkanları falan var. Hem de çok var. Yani en son geldiğimden bu yana, yani sanırım iki sene önce gelmiştim en son. Bu kadar çok değillerdi. Ama şimdi her sokakta bir tane, iki tane var. Yani yol üstünde de siz de göreceksiniz zaten. Ama T H C oranları bayağı düşük, yani neredeyse hiç yok gibi. Öyle turistik bir turistlere eğlence olsun diye falan herhalde böyle bir kanıya, kanaate varmışlar.
У кого-то из девочек твоя.
Ee, karikatürler. Ee, o bahsi geçen nehir de burası.
Ya bazı insanlar acayip yavaş yürüyor. O beni çok delilendiriyor yani. Baksana, geçmeye yer yok yani. Bakın arkadaşlar, böyle de kanallar varmış. Bu kanalı ben de yeni fark ediyorum evin arasında. Bakın şurada bir eczane. Şimdi köprünün sonuna geldik. Yani şu manzara bayağı farklı duygulara sürüklüyor insanı. Hele gece bir de daha farklı oluyor burası. Asıl gece, burayı size gece göstermek için sabırsızlanıyorum. Evet arkadaşlar, bahsettiğim o yer işte burası. Franz Kafka Museum. Yani eğer Prag'a gelirseniz bu müzeyi ziyaret etmenizi tavsiye ederim. Ben daha önce etmiştim, o yüzden şimdi tekrar içeri girmiyorum. Bakın burada da işeyen iki adam var. Evet arkadaşlar, biraz önce o e, karşıdaki Charles Köprüsü'nün üstünden geçmiştik. Şu an karşımızda kalıyor. Bu da farklı bir köprü. Buradan da güzel bir manzara varmış.
Bakın burada bu şekilde evler sıralanmış. Bayağı hoş görünüyorlar. Prag sokakları. Bakın arkadaşlar, burada e, Kafka'nın bir heykeli var. Yıllarca okulda okuyup öğrendikten sonra, inceledikten sonra ister istemez bir ilgi doğ- e, ilgi doğuyor. E, o yüzden sizlerle de paylaşmak istedim bu eseri. Bakın sokakları çok güzel aydınlatmışlar. Yani belki gece de burada yakınlarda havai fişek atılır. O zaman çok daha güzel gözükür muhtemelen. Arkadaşlar saat şu anda on bire gelmek üzere. Havai fişek bayağı hızlandı. Her yerden atıyorlar. Burası da bayağı hareketli bir sokak. Böyle nehrin kenarında. Ben de Jackie Cola'ya başladım. Biraz böyle kutlama havasına girmek için burada takılıyorum. Bakın ileriden de atıyorlar şu anda havai fişek. Bakın şimdi bu yolda trafik var. Herkes caddeye döküldü. Arkadaşlar şu anda Charles Köprüsü'nün üzerindeyim. Buradan bayağı iyi görünüyor sağ sol ileride.
Hala devam ediyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım beğenmişsinizdir. Hepinize mutlu yıllar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.